Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Yine bahçedeyiz. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar biliyorsunuz Maya yavruladı. Maya'nın yavruları yaklaşık bir on yedi on sekiz günlük oldu. Fakat dün bir şey fark ettim. Hayvanlarda pire olmuş. Pire olmasının sebebi de arkadaşlar köpek yavruların köpek yani şeylerin yavruların tavukların yanında durması. Yani bitişik durmaları. E, tavuklardaki pire yavrulara geçmiş. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Şu elimde gördüğünüz blotikten faydalanacağız ama bunu yavrulara uygulamayacağız. Neden? Çünkü şuraya oturayım, vallahi terledim arkadaşlar. Bugün Antalya, şöyle geçeyim. Gölge bir yere geçeyim. Bugün Antalya o kadar sıcak ki en son arabada kırk dereceyi gösteriyordu arkadaşlar. kırk derece. Ne yapacağız? Şimdi yavrulara e, bir pireyi çözmek için önce kaynağını temizleyeceğiz. Nereyi? Tavukları temizleyeceğiz. Tavukları ne yapacağım arkadaşlar? Biliyorsunuz e, ilaçlamada daldırma sistemi diye bir sistem var. E, o sistemi uygulayacağız. Daldırma yapacağız. E, blotic kullanacağız bunun içinde. yirmi litre suya bir kapak. Normal ölçü o şekilde. Ama biz ne yapacağız? beş litre suya kapağın dörtte birini ya da işte biraz daha fazlasını koyacağız. Ondan sonra kümesin içine gireceğim. Tavukları güzelce bandıra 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 güzelce sırılsıklam edip edip salacağım. Bundan sonra ne olacak? Ya, e, pireler tavuklardan aşağı atacak. Ölenler ölecek, ölmeyenler aşağı atacak, toprakta barınacak. Bunun için ne yapıyoruz? Aynı suyu hiç şey yapmadan, ziyan etmeden bütün zemine sıkıyoruz arkadaşlar. Bunun için de ne kullanıyoruz? Hemen sizlere onları da göstereceğim. Bunu zemine sıkmak için pompamız var arkadaşlar. Pompa, ilaçlama pompası. beş litrelik bir pompamız var. O pompayla komple e, blotikli suyu ziyan etmemek üzere hem köpek yavrularının olduğu zemine hem de e, tavukların zeminine, kümesin içlerine, ahşaplara, bütün ağaç diplerine, her yere, bahçenin komplesine sıkacağım. Niye? Çünkü diğerlerine de geçebilir hayvanlara, güvercinlere ee, ve güvercinlere gerçi sürekli sularına blotic kullanıyorum ama yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. Bu konuda hassas olmak lazım. Yoksa kuşların sağlığı iyi. Kuşların sağlığında bir sıkıntı yok. Hepsi zımba gibiler. Tüy değişimini yapıyorlar. Tüyden çıkmak üzereler. Vitamini, takviyesini, şunu bunu yapıyorum. Onda yana sıkıntı yok. Ha bu arada bir sistemi belirteyim. Ya arkadaşlar, Ee, hani hayvanlarda fık fık falan işte bu göz hastalığı şu bu, onun videosunu çekiyorum. Ya inanın yedi yüz, yedi yüz kişi, yedi yüz sekiz yüz izlenme. Ben yani üzüldüm şahsen. Demek ki insanlar çok şey biliyor, biz boşa konuşuyoruz. Yani gerçekten insanlar o kadar çok şey biliyorlar ki biz, biz geride kalmışız ya da. Ya ben bildiğim şeyi bile bakıyorum böyle bir güvercin yani göz sulanmasına bilmem neye son diyor adam, başlık atmış. Bakıyorum acaba farklı bir şey mi yapıyor diye. Hani bir şey öğrenebilir miyim diye izliyorum yani. Sonuna kadar da izliyorum. Çünkü adam emek vermiş, e, video çekmiş, zamanını ayırmış. Şimdi bakın ben bu telefonu elimde tutuyorum. on dakika, on beş dakika sizler için durduruyorum, tekrar başlatıyorum, durduruyorum, tekrar başlatıyorum. Bunun bana getirisi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ay bana yatan parayı söyleyeyim geçen aydan. dört yüz altmış yedi T L. dört yüz altmış yedi T L. Bir çuval buğday bile almıyor bana. Yani ben bunu para için yapmıyorum. Yanlış anlamayın. Ama emeğe saygı olması lazım. Gerçekten üzülüyorum. Ee, canınız sağ olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Canınız sağ olsun. Ama üzülüyorum. Sıkıntı yok. İzlemeyin. İzlemeyin. Önemli değil. Ben gene de paylaşıyorum. Ben ne için paylaşıyorum? Ben bu işi hobi olarak yapıyorum. Seviyorum. Onun için paylaşıyorum. Tavuğu ilaçlarken de paylaşıyorum. Kuş ilaçlarken de paylaşıyorum. Kuş tarlaya düştüğünde de paylaşıyorum. Kuş ağaca konduğunda da paylaşıyorum. Kuş oynadığında da paylaşıyorum. Benim yani kimseye bir şey ille de kardeşim ben sana kuş satayım, bak benim kuşum böyle oynuyor deyip de iyisini gösterip de kötüsünü göstermemezlik yapmıyorum. Canımı sıkan adama kuş bile satmıyorum. Açıkça söyleyeyim. Hoşlanmadığım, tipini beğenmediğim, konuşmasını, hitap şeklini beğenmediğim adama kuş da satmıyorum. İstiyorsa bana trilyon versin. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu hayvanların canını siz vermediniz. Ben de vermedim. Bu hayvanlara kimse eziyet, zulüm edemez. Kimse bu hayvanları, ha ticaret yaparsın tamam, ticaret yani Peygamber Efendimizin şeylerinden birisi ama sen kardeşim ne işin var yalan dolan ticaretle? Sevmiyorum arkadaşlar. Boş şeyleri sevmiyorum. O yüzden kızıyorum. Gene konuşmayacaktım. Gene beni konuşturdunuz. Ee, konuşuyorum. Konu açılınca sinirleniyorum çünkü. Yani insanlar yalana inanıyor. Bu devir yalan devri. Pembe hayal devri. Pembe hayaller sunan insanların peşinden koşturuyorsunuz ya. Bırakın arkadaşlar, gerçeklere dönün. Cebine giren çıkan sana faydası olan şeylere bak. Boş şeylerle uğraşma. Zaman çünkü geçiyor. Hayat geçiyor, bir daha geri gelmiyor. Anladınız mı? Bak ben elli yaşına gelmişim. Bir daha geri gidemem. Önümüzdeki yaşantımı iyi yaşamam lazım. Ha, geride ne bırakacağım? Allah'a şükür kimse arkamdan küfür etmeyecek. La siktir et şerefsizin biri demeyecek. Affedersiniz küfür yani şey yaptım. Arkamdan kimse şerefsizin biriydi demeyecek. Çoluğuma çocuğuma kimse küfür etmeyecek. Bundan daha önemlisi var mı hayatta ya? Paraymış. Parayı bulursun. İnsanlığı bulamazsın. Karakteri, kişiliği bulamazsın.
Onu istesen de yapamazsın. Yoksa sen de onu parayla pulla da satın alamazsın. O yüzden neyse bu konuyu kapatıyorum. Şimdi bir şu ilaçlamaya geçeyim, göstereyim size. Arkadaşlar daha önce daha sonra suyu dökeceğimiz e, ve sağa sola yerleri sıkacağımız köşe bucak ilaçlayacağımız alet bu. beş litre pompa. Şöyle göstereyim size. Fazla da şeye gerek yok. Şu da blotic. Bunu hayvan malzemeleri satan yerlerde genelde daldırma endüstriyonu diyor. İçinde konsantresi var. Koyun, moyun ne varsa inek hepsine geçerli bu. Ama küçük hayvanlara, küçük ırklara dengeli dozajlı verin. Yoksa hayvanlarınızı öldürürsünüz. Bunun için de şu kovayı kullanacağım. Tavukları bandırıp bandırıp çıkaracağım. Olay bu kadar basit. Fazla da uzatmaya gerek yok. Evet, size daldırmayı da şöyle kısaca göstereyim. Tavukları tek tek yakalıyorsunuz. Kafasını tutuyorsunuz, şöyle suyun içine banıyorsunuz. Bu şekilde suya batırıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra elinizi bol suyla durulayın arkadaşlar. Yoksa ağzınıza götürürsünüz, bilmem ne yaparsınız. Öbür tarafa kendinize bilet ayırmış olursunuz. Tavukları tek tek hiçbirini atlamadan güzelce batırıyorsunuz. Bandırma dediğimiz olay bu. Kuşlarda tutuş şekli farklı sadece. Onlar da aynı şekilde bu şekilde suya batırıyoruz. Ama kuşlarda tutuş şekli farklı. O da videolarımda var zaten. Tenezzül edip izlerseniz orada var. Birkaç tane İngiliz var. Onlar da hırçın oluyor biraz. Ama onlar da yakalandığı zaman suya batacak. Yapacak hiçbir şey yok. Bolca ıslatıyorsunuz. Bütün tüy aralarına giriyor. Normalde tavuklar tüylerini açmazsa suyun derilerine işlemesine müsaade etmezler. Ama bu şekilde yapılınca müsaade ediyorlar arkadaşlar. Etmese de paşa gönlü bilir. Bir tane de kırmızı tavuk bulalım. Renk katsın videomuza, değil mi? Hatta şöyle yapalım, belki daha çok izlenir video. Arkadaşlar bu tavuklar günde dörder tane yumurtluyor. Türkiye'de bu tavuklardan yok. Bakın bu tavuklardan Türkiye'de yok. Dörder tane yumurtluyorlar. Bunlar anlatabildim mi? Dörder tane. Türkiye'de de eşi benzeri yok bunların. Dört yumurta yumurtlayan tavuklar. Tek her gün dört yumurta.
Başlığı öyle atacağım. Günde dört tane tavuk yumurt. Günde dört tane yumurtlayan tavuklar. Güzel başlık olur. Zavallılar. Yazık yazık. Gerçekten yazık. Gel yavrucuğum gel. Dört tane yumurtluyorsun. Yüzü şey kolay mı? Gel. Size iyi bakmam lazım. Bu tavuklar şu an arkadaşlar yumurtlamıyor. Şaka maka gırgır bir yana. Tüy zamanı hayvanlar yumurtlamıyor. Tüy değiştiriyorlar. Tabi ister istemez stres oluyorlar ve yumurtlamıyorlar. Siz benim dediğime bakmayın. Yalan söylüyorum, yalan. Bir tane bile yumurtlamıyorlar. Şurada yirmi beş tane otuz tane tavuk var. Bir tane yumurta yok. Sahte yumurta var follukta. İnanmayın yani. Yok, yalan söylüyorum.